Merhaba arkadaşlar, yine garip gureba bir durumla karşı karşıyayız. Nasıl mı? Cumhurbaşkanı adayı oluyorsunuz. Birileri gelip sizin diplomanızı iptal ediyor. Cumhurbaşkanı adaylığınız düşüyor. Sizce bu normal mi? Neymiş? İşte CİMER'e yapılan bir başvuru yüzünden incelemeye aldık. Belgede sahtecilik gördük. Ya olacak şey mi ya? 30 yıl önce var olan bir <laughs> diplomayı bugün mü aklınıza geldi belgede sahtecilik oldu? Ya alelen benim düşünceme göre, kendi düşüncemi yansıtıyorum. Alelen o diplomanın iptal edildiği göz önünde bulunuyor. Başka bir açıklaması olamaz. Varsa söyleyin. Varsa niye 30 yıldır beklediniz ya? Niye bu adam tam Cumhurbaşkanı adayı olduktan sonra iptal ettiniz? Birkaç şehir gezdi. Çok iyi bir şekilde karşılandı. Halkın güvenini kazandığı ortaya çıktı. Hadi şu adamın diplomasını iptal edelim. Yani benim aklıma gelen düşünce bu. Hiç kusura bakmayın. Yani şu anki Cumhurbaşkanımızın diploması hakkında o kadar konuşmalar varken şu anki Cumhurbaşkanımızın diploması nasıl çıktı onu araştıran yok. Diplomasının sahte olup olmadığını kanıtladı mı? Bakın bu konu hakkında bir video var. İsterseniz izleyin. Ben bu videoyu izledikten sonra Cumhurbaşkanımız hakkında diploması var mı yok mu konusunda tereddütte kaldım.
Ben burada YSK üyelerine söylüyorum. Ya siz nasıl kabul edersiniz ya bu sahte diplomayı? Bak burada ismi vererek söyleyeceğim. Evet, Yusuf Ziya Özcan da 15 gün önce konuştuğum şeyler soydu. Yusuf Ziya Özcan'ın bana söylediği nedir biliyor musunuz? Eski YÖK Başkanı. Hocam dedi, ben dedi arkadaşlardan rica ettim. Marmara Üniversitesi'nde 2 hafta boyunca aradılar taradılar. Erdoğan'ın diploması var mı diye dedi. Bırakın dedi. Yani Yusuf Ziya Özcan eski YÖK Başkanı Marmara Üniversitesi'ndeki arkadaşlardan rica ediyor. Diyor ki görevlendiriyor, emir veriyor. Diyor ki arayın bakalım şu Erdoğan'ın diploması var mı diye. 2 hafta boyunca arayıp tarıyorlar. Ya başkanım diyor. Bırak diyor diplomayı diyor. Adamın okuduğuna dair ne bir belge var, ne bir kayıt var, ne hiçbir evrak yok diyor. Daha ne desin adam ya? YÖK Başkanı ya. Yani Tayyip Erdoğan diyor ki benim diplomam var. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Yüksek Öğretim Kurumu'nun başındaki adam görevi zamanında diploma var mı yok mu diye araştırıyor. Yok, hiçbir kayıt yok. Ve siz YSK'nın başındaki adamlar Ahmet Ersoy'lar şunlar bunlar oturuyorsunuz, hakimler yok diyor, şey var, diploma var. Lan adam yok diyor. Manyak mısınız oğlum siz ya? Adam diyor ki benim diyor Yüksek Öğretim Kurumu başında olduğum kuruma bağlı Marmara Üniversitesi'nde böyle bir öğrenci o hiç okumamış diyor. Yok diyor, böyle bir şey yok. Sen diyorsun ki var. Hadi götü yiyen isteyen yalan desin. Yusuf Ziya Özcan eski YÖK Başkanı söylediği laf bu. Buyurun. Tayyip Erdoğan ne diyorsun bu konuda? Var mı oğlum diploman? Sahtekar yalancı. Gidiyorsun MIT'in içerisindeki piçlerinden diploma alıyorsun. Benim diplomam var diyorsun. Milleti kandırıyorsun. Sahtekar. İşte Amerika Türkiye'nin içerisinde bu kadar derin bir yapılanmaya girmiş. Bu kadar derin. 84 milyon Türk'ü aptal yerine koyuyor Amerika.
84 milyon Türkiye geri zekalı yerine koyuyor Amerika ve Tayyip Erdoğan ikisi birden. Akıllılar ya bunlar. Oğlum bu ülkenin, tamam mı Tayyip Erdoğan akıllı ol akıllı. Bu ülkenin ölümü gözüne alıp, tamam mı? Gözünü karartmış böyle vatan evlatları var. Sahtekarlık yapmayın. Adam gibi çık, bu diplomayı, benim böyle bir diplomam yoktu. Lan bir tane okul arkadaşın yok. Bir tane hocanın bildiğin yok, tamam mı? Bir tanesi dedi ki beraber okuduk. Kim diyor biliyor musunuz? İsrail'li bir Mossad ajanı diyor. Evet. Maalesef durum bundan ibaret.
Cumhurbaşkanı adayı diploması var olmasına rağmen belgede sahtecilik diye yatay geçiş yaptığı için Cumhurbaşkanı adaylığı düşürülüyor. Bu bana normal gelmiyor. Ben burada Ekrem İmamoğlu'nu ya da X bir şahsı savunmuyorum. Ama bugün bu şartlar altında yaşıyorsam yarın benim ifade özgürlüğüm de sorgulanabilir. Yarın ben burada hiçbir şey söyleyemem. Yarın kendi fikrimi paylaşamayacak hale geleceğim. Bugün diploması durup dururken iptal edilen bir vatandaş varsa yarın benim haklarım da iptal edilecek. Benim özgürlüğüm de bir şekilde yaşama haklarım da iptal edilecek. Bunu Ekrem İmamoğlu'nun diplomasının iptal edildiğine bağlamıyorum. Yarın öbür gün artık istediklerini yapabilirler gibi bir algı oluşacak ve insanlar artık korkarak yaşayacak ve kendi fikrini paylaşmadan hareket edecek. Ben o açıdan bakıyorum. Bugün bir diplomaya sessiz kalan bir insan yarın istediğini yapsa bile sesini çıkaramayacak bir topluma dönüşeceğiz diye korkuyorum. Tek derdim bu.